Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir.
Ben de Ömer.
Bugün Ömer'le birlikte arkadaşlar ee, neydi lan? Ha, ha Hardcore serisine başladık Minecraft'ta, gördüğünüz üzere.
Hardcore serisi.
Başlıkta da gördünüz zaten, her işareti gördünüz. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Hızlıdan başlayalım. Yapmamız gereken çok şey var. Ev yapacağız, maden yapacağız, hayatta kalmaya çalışacağız.
En zor mod. Ağzımıza sıçacaklar. Korkuyorum.
Korkma, ben de yanındayım abin olarak. Hızlıdan odundan başlayalım.
Ben de şu ağacı kırayım. Bu ne abi lan, yayla şey var ya.
Çok hızlı şey. Evet ya. Ev yapılacak güzel bir alanımız.
Bir tane video var ya, adamlar top oynuyor cennet gibi.
He he he. Windows, Windows ekranında.
<laughs> Hayır.
Şey neydi onun adı ama? Ne diyecektim ya? Ha, ev yapacak çok güzel bir arazimiz var. Hiç şey yapmaya gerek yok. Alan aramaya gerek yok. Alan direkt bizim şey akıllarına yat.
Yani şey yapmaya gerek yok. Yani bu video, biz bu seriyi şey olarak düşünmesinler. Ee, hemen Nether'a gidecekler, End'e gidecekler falan filan değil.
Yok.
Chill. Chill gameplay.
Aynen öyle.
Tabi oyunun zorluğu hariç.
Evet. Oyun oyun zor. En zorda oynuyoruz. Oynamaya çalışıyoruz. Gel Ömer, ben bir crafting yaptım burada.
Tamam, geliyorum.
Ben ufaktan bir kazma yapıp
Ama şimdi mesela teke tekte düşmememiz lazım abi.
nasıl teke tek.
Şimdi yani zombiler etrafımızı sarmasın. Tek tek yakalarlarsa hoplatırlar yani.
Ha evet, ve sırt sırta vereceğiz. Seninle sırt sırta verip
De.
İlkan bizim seninle sırt sırta verip de sikemeyeceğimiz insan yok. Ben buna inanıyorum kardeşim.
devamı. Oo oğlum güzel yer lan aslında Ömer.
Neredesin lan?
Ben şu taş kazmaya gittim. Şöyle temel atmak için nasıl yapalım? Şu kumu şuradan başlayalım.
Ben neredeyim ya?
bir, iki, üç, dört. Ya, şöyle gideriz ya. Çok büyük bir şey yapmaya gerek yok sanki he Ömer.
Korkuyorum. Ben neredeyim? Korkuyorum.
Oğlum beni bırakıp nereye gittin Ömer?
Taş kırmaya. İnsan da merak ediyor yani, bir delikler var.
Oğlum gördüğün her deliğe niye giriyor?
Li.
Ne diyor oğlum? Ne diyor?
Farklı taş kırıyorum. Bu taştan ev sarar mesela.
Ben kendimize güvenli bir bölge yapabilsem hemen. Hızlıdan.
Bence bir güzel yere şey yaptık ya, konumlandırdık.
Bakayım. Oo, bayağı ciks yapıyorsun ha.
Ama taşım bitti.
Oyun boyun şey yapsana ya, bir yatağımız olsun geceleri kırtlamayalım zombikler tarafından. Kazmam kırıldı artık geliyor.
<laughs> Tek attım lan koyuna. Lan bir tane mi yün veriyorsun? Pezevenk. Bak şu...
Abi nasıl acıkmıyoruz lan? Bir şeyi yanlış mı yaptık acaba?
Ben hafif acıktım bu arada. Çok hafif, minicik. Ömer bir, bir tane yün var ha.
Doğru mu geliyorum ya acaba? Bir tane main var.
Heh.
Geliyorum.
Evet. Gel gel. Dümdüz sen yerin altındasın lan.
Evet evet geliyorum, yolu biliyorum. Hatırladım şimdi. Senin ismine doğru geliyorum işte.
Gel de şey yok.
Sen koyun yok mu hiç koyun?
Yok.
Şaka yapıyorsun.
Domuz var, inek var ama
Bunlar olmaz, koyun lazım. Yenecek et, koyun eti.
tamam, şurada buldum bir tane daha. Oo, iki tane daha var burada. Ya et veriyor, yün vermiyor.
Nasıl ya?
Yok, yün bir tane veriyor. O ne?
Ben şimdi evi aydınlatayım biraz.
Oğlum doğurdu lan.
Harbi mi diyorsun gider ayak?
Evet. Lan kuzucuk. Sulak yerde büyüyecek. Suyun içinde çünkü. Oğlum tam doğurdu, öldürdüm ya. O ne? Tayuk. Tayukla işim olmaz şu an. Beş tane yün var Ömer.
Tamam abi gel.
İki tane de gri evi kaybetti.
Şaka yapıyorum.
Sen neredesin?
Aşağıdan şu level şeyinden beni göremiyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Bu ne? Örümcek! Aa!
Sandık yapayım mı?
Yap yap. Örümcek kovalıyor beni. Örümcek kovalıyor beni. Örümcek kovalıyor beni. Abi. Gel Ömer, iki tane örümcek geliyor üstümüze. Hızlıdan yatmamız lazım.
Evet.
Çok hızlı yani.
Ben de balta yapacağım.
Ben de kazma yapıyorum ya.
Aa, ipi ver, ipi ver. Kaç tane ip var?
Hiç.
Şaka yapıyorsun.
Sadece göz var.
Yün yok.
Ee,
Papatyanın nasıl boyasını çıkartıyorduk lan?
abi niye?
Gri boya oluyor ya. Bu ne? Beyaz yün. Bize gri, bize beyaz lazım.
Ben, ben bir bakayım bir.
Papatyadan nasıl gri yün çıkar ya?
Dur bakalım.
Şaka gibi.
Koyun, koyun arıyorum.
Bir de açık gri. Aa tamam lan, arama arama. Gel gel.
Buldun mu?
Yo bulmadım da.
He, varmış abi zaten.
Salak, oyun güncellendikten sonra şey oldu ya.
Sarı sarıya boya o zaman. Neyse tamam boş ver. Hadi saklan.
Hadi hepsini sarı yapayım.
Tamam. Ne kadar hızlı yapıyorsun lan abi.
Dur oğlum, gerildim, öyle deme ya. Gel yat yat, sarı benim. İlk gecemizi ufak bir örümcek saldırısıyla tamamladık.
Evet, iki tane örümceği katlediverdim.
Alt üst ettik. <laughs>
Poji poji. Çekil. Selamünaleyküm. Ya bunlar hep işsiz güçsüz.
Nasıl insanlar ya? Nasıl geçimleriniz?
Aklıma o video geldi. Geçimsizlik kim sağlıyor size?
Yapıyorsun?
Çalışmıyorum.
Tamam oğlum, çalışmıyorsunuz. Bu geçiminizi kim yapıyor? Kulaklıkları, koltukları nasıl alıyorsunuz amına koyayım?
Şimdi kumu koyalım. Erittiği kadar eritsin. Hepsini full cam yapmayacağım.
Oo.
Burayı da aynı mantık yaparız.
Lan Creeper.
Nerede?
Pis Creeper. Ay!
Ölme, ölme, ölme. Ölme Karabaş.
Üzerime atladı küçük zombi.
Ölme Karabaş.
Abi çok korktum ama.
<laughs> Fark ettim korktuğunu Ömer.
Çünkü ekranda yoktu, bir anda belirdi.
Ben de korktum senin yüzünden Ömer.
Abi elimde ona vurabileceğim bir şey de yok ki. Beni kurtar.
Ya kardeşim açmıyorsan müsait değilim, arayıp durmayın.
Abi beni kurtarman lazım.
Neredesin? Az kaldı, az kaldı, gel.
Hayır az kalmadı abi. Bütün canavarlar beni. <laughs>
Oğlum dümdüz gelmen lazım şu an bak.
Koşamıyorum artık.
Oğlum senin elinde hiç mi et yemek falan yok?
Çiğ balık mı yiyeyim?
Ömer karşımda gözüküyorsun şu an.
Tamam abi de.
Zombi bana doğru geliyor. Ben de korkuyorum. Ben de açım.
Aha geliyorum. Tamam geliyorum. Yolum açık artık.
Gel, önünde bir tane zombi <laughs> olacak. Korkma.
Zombik. Zombik sıkıntı değil. Küçük zombik vardı az önce. Küçük zombik. Her yerden creeper çıkıyor. Tıs yapıyorlar. Abi.
Ben de efendim.
İskeletorlar var.
Korkma, gel gel.
<laughs>
Ya Ömer ya. Kaç yaşında adamsın ha.
Canım, canımın yarısı gitti.
Gel gel, bir şey olmaz gel.
Lan bulamıyorum seni.
Lan nasıl bulamıyorsun?
Gelemiyorum ki, hep orada iskeletorlar var.
Gel bak şu an tam önümde gözüküyorsun he.
Abi.
He.
Nerede bu ev? <laughs>
Dur.
Koşamıyorum ya. İnanılmaz.
Ben de koşamıyorum. Gelsen ben de yakalanacağım.
Abi bu ne?
Ne?
Zırhlı iskeletor. Ananı avradını.
Ömer ölme. Ölme Karabaş.
Oyun bitti.
Oyun. İlk bölümden ilk bölümden arkadaşlar şey yapın ya, bizi maruz gelin. Geldi. Tahtalar nerede?
Yolda düştü. Ağırlık yapıyor diye attım.
Git bul onları çabuk. Yat ya da sabah olsun da öyle git.
Tamam hadi. Gel beraber gidelim abi, ben gitmeyeyim tek ya.
Arkadaşlar ilk bölümün günahı olmaz. Hard
Ya nereye çıksam şey geliyor. Gelip beni kurtarmıyorsun da. Elimde hiçbir şey yok.
şu taraftaydınız.
O tarafta mıydı?
Evet.
Bir şey ye. Fırına niye ekmek koymadın?
Et koydum pişiyor. Eşyalarını topla.
Bak ekmek varmış ya.
Oğlum yanmıyor ki pezevenk.
Dur ekmek, elma. Lan bu beni nereden vuruyor bu it oğlu?
Öldüm.
Lan sen niye öyle saldırdın direkt?
Nasıl saldıracağım? Baltayla saldırıyordum ben. Senin eşyaların.
He.
Arkadaşlar bu...
İlk bölüm
Aykut! Kaçıyorsunuz mu lan? Hadi, hadi görmüyorum hadi kaç kaç.
görmediğiniz varsa. Abi öldü.
Ölme oğlum, tamam daha ya.
Abi balta lazım.
Ya.
Lan niye toprak koydun buraya?
O tahta yok da o geçici olarak. Hiza belirlemek için.
Tamam, gerekli eşyaları buraya koyuyorum.
Ben her şeyi koydum buraya. Aa.
Koydum, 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 koydum. Sevmiyor chatte.
Ben odunları aldım. on dörde iki var elimde.
Aynısı, aynısının yeri.
Aynısını yapamam da. Yani yere de yapabiliriz. on dörde iki. Yani on altı tane bloğumuz var farklı.
Evet, bak şimdi şuraya bir tane orman yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada bitiyor. Böyle gelsek. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Senin yatağınla benim yatağı kırıp şuraya taşıyalım. Ölme ha.
Abi biz gündüz vakti ne öleceğiz ya? Ben gündüz vakti ölecek adam mıyım? Bazıları gibi.
Ben yapma.
<laughs>
Evi ikiye bölmüş gibi oldum ama.
Nasıl böldün ya evi?
Bak. <laughs>
Oh. Shit.
Bak şimdi yapacağım şeye bak.
Olmadı sanki. <laughs>
Lan dur ya.
Sanki <laughs>
Bir şeyler denedik ya. Şimdilik
ya evin ortası olsa tam ortasına şu zümrüt bloğu koyalım diyeceğim de evin ortası yok.
evin ortası yok. <laughs> Bir blok daha fazla koysaymışım gene.
Şuradan bir tane ittirsek mi diyeceğim de cam çok koyduk.
Cam, evet cam.
Buradan ittirsek bir tane. Burada daha az cam var.
Oğlum buradan ittirmemiz de bir şey olmayacak ki, evin ortası olacak o zaman.
Olacak o zaman. Burası ortası olacak. Ya da şurası. Burası.
Kalsın ya.
<laughs>
Gel bitirelim videoyu.
He.
Ya çit yapmamız lazım.
Abi çit mit.
Siktir. Bir sonraki videoda yapalım. İkinci bölümde.
Abi bir sonraki bölüm gelmeyecek.
<laughs> Kaç beğenide, kaç beğenide ikinci bölüm gelsin?
on.
Değil mi? on, on like'da ikinci bölüm geliyor arkadaşlar.
on beğeni gelmezse bilgisayarın başına oturmam, oturup şunu açmam. Bak bu kadar söylüyorum sana yani, acı çekiyoruz. <laughs> Bir Minecraft oynarken bu kadar zorlanan başka iki insan yok.
Ah.
Biz abi zorluğun farkına varamadık, sorun oydu. Öyle söyleyeyim sana.
Ben şeker kamışlarını dikecektim
Götümüzden kan aldılar.
Çıkar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız on like'a basıyorsunuz ki ikinci bölüm geliyor. Ayrıyetten de videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz tabii ki de.
Abi zaten online.
O ayrı.
<laughs>
on like'ın üstü de videoyu çok beğenildiğini gösterir yani. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bak dokuz like gelirse çekmeyiz.
Çekmeyiz.
Bak harbi diyorum çekmeyiz.
dokuz buçuğa da çekmem.
Bak.
Güzel yani. on like arkadaşlar sınırımız.
Bak aynen öyle.
on like'da ikinci Minecraft videosu gelir.
İkinci Minecraft videosunda beğeni sınırı koymayacağım. İzlenme sınırı koyacağım. İzlenmezse şey gel- gelmiyor abi.
Evet evet evet. Hoşça kalın ve bay bay.